Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar, sevgiler dostlar. Yine yeni bir sizden gelenler videomuzla karşınızdayız. İlk oyun Sweet Bonanza bin on dört lira betten geliyor. Bakalım nasıl bir kazanç izleyeceğiz. Günün şanslarını bir görelim abi, ekrana bakar mısın? Oy, oha, kalpler malpler artı bin x. Lan bu nasıl bir başlangıç? Baba kombonun güzelliğine bakar mısın? iki yüz yetmiş lira birikti. bin yedi çarpanla. İlk spinden daha tek spinde iki yüz yetmiş iki bin lira. Muazzam ekran, müthiş kazanç. Devamında neler var bir bakalım. Oyun çok iyi başlamış abi. Aynısından istiyorum yeminle bak, hiç hayır demem. Hiç hayır demem. Sabaha kadar basarım yani şu ekranı yakalamak için. Çok iyi başlamış oyun. yedi spin daha var geride. Yani pik bir ödeme gördük. Devamında aynı şekilde yapacağını zannetmiyorum. Pragmatik böyle ya başlarda çok iyi ödüyor ya da son spinlerde diye hep söylerim. Baştan çok iyi bir ödeme yapmış. Muazzam bir kazanç var. Son dört spine girdik bakalım. Ne ekleyecek sonradan diye de bekliyorum son spine kadar. Olur buradan da. Burada da bir şey yok. iki spin kalmış geride. Abi on dört lira betten dönüyor. Gözünü seveyim. Son spin. Burada kalmış ama on dört lira betten iki yüz yetmiş üç bin muazzam kazanç. Tebrik ediyorum. Geçelim sıradaki Vampir Parti geliyor. iki lira betten. Bakalım küçücük bir betten Vampir Parti'de ne yaşanmış? Ufaktan bir risk alınmış. Devamı da var mı? Vallahi var. iki yüz elli altı x. Hadi bakalım. on iki spin. Görelim abi. Görelim nasıl bir kazanç var. O arada hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Eğer bizleri ilk kez izleyen arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olmayı, videomuza like, yorumlara bir kalp bırakmayı unutmayın dostlar. Güvenle oynadığım siteler yorumlarda başa sabitli. Çekilişler, etkinlikler, sürpriz hediyeler ve çok daha fazlası için de Telegram grubumuza katılabilirsiniz diyelim. Hatırlatmamızı yaptık. Dönelim oyuna. Yani çok oynamadığım bir oyun. Bu önüme her geldiğinde aynı şeyi söylüyorum. dört bin lira ekledi buradan. Bak bet değerinin iki bin katı ekledi tek spinde. altı spin daha var geride. Biraz hızlı akıyor oyun. Ama bizim için önemli olan finalde ödediği para abi. Bakalım finali ne olacak bunun. Hop, burada uzatma gelmiş abi. Uzatma yakalanmış. Bakalım şimdi uzatmanın arkası nasıl ilerleyecek. Ufak ufak geliyor.
Sonrası biraz boş geçmiş gibi. Burası fena değildi abi. üç iki yüz ekleri buradan. yedi bin dokuz yüz oldu şu an. beş spin daha var geride. sekiz binin üzerinde abi şu an kazanç. üç spin daha var geride bakalım. iki lira betten dönüyor. Şu an sekiz bin küsür. dört bin katın üzerinde kazanç var. Son spinde ne yazmış ne eklemiş? on bine bağlamış. Max win'e bağlamış abi. yirmi üç spinde Max win iki lira betten on bin güzel kazanç. Tebrik ediyorum. Geçtik sıradaki Angel versus. Sinner geliyor otuz lira betten. Burada bir V S oyunu var karşımızda. Bakalım otuz lira betten finalde nasıl bir kazanç var. Arada karşımıza çıkıyor bu oyun. Hiç denediniz mi derseniz hatırlamıyorum. Belki bir iki denemişizdir ama çok sık oynadığımız bir oyun değil. Görelim abi, buradan ilk V S geldi. Nasıl bir kazanç var bakacağız finalde. üç x. Uzak bir köşeye geldi derken bu arada iki tane V S birden. Oha yüz x mi var lan orada? Oy. Abi dördüncü sırada yüz x var. Bak buradan sonra geliyor gelmekte olan. Baba geliyor gelmekte olan elli dört bin. Tek spinde yazdı. Burada ne var? on altı bin buradan. Oha iki spinde yetmiş bine çıktı. Devam abi devam. üç iki yüz de buradan. on iki bin de buradan eklemiş. seksen altı bin oldu. Var mı gerisi diye bakıyorum. Buradan da geliyor bir şeyler. yirmi beş bin ekledi buradan. Son spine gidiyoruz. Neyimiz var? on yedi bin de buradan ekledi. Baba otuz lira betten. yüz otuz bin muazzam kazanç. Tebrik ediyorum. Müthiş kazanç. Geçtik sıradaki Madame Destiny Mega Base geliyor on beş lira betten. Bakalım Madame Destiny yine bir Mega Base oyunu. Şans açık. Farmdan oyuna girilmiş. Satın alma değil. yirmi beş x on iki spin. Hadi bakalım, start verilmiş abi. Gerçekten çok anlayamadığım oyunlardan birisi Madame Destiny Mega Base. Görelim bakalım. Yakalım şöyle keyif sigaramızda. İzleyelim abi. Uzatma yakalanmış. Hadi bakalım.
Yine yirmi beş x, on iki spin daha. Ekle bakalım. iki iki ekliyor. iki bin iki bin geliyor ufak ufak. Böyle farmdan yakalayınca çok tatlı oluyor bu oyun. Daha doğrusu farmdan yakalayınca bütün oyunlar tatlı oluyor da. Yani biraz boş geçmiş. Bak bir uzatma daha geldi. Abi aklıma şey geliyor. Bu oyun böyle uzatınca Max Win'e gidiyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Böyle arka arkaya uzatmalar. Oyun Max Win'e mi gidecek? Oyun Max Win'e mi gidecek? Bakalım. yirmi x on iki spin daha. Hadi bakalım. Ya bu kadar uzatıyor, bu kadar çarpan veriyor da. Gezer mi bu kadar spin bilmiyorum. Böyle arka arkaya uzatmalar. Bir Max Win izleyeceğiz sanırım. Düşündüğümüz gibi olduysa. Bak bir uzatma daha geldi. Yok abi, Max Win'e gidecek oyun. Yine bir yirmi çarpan ekledi. Artı on spin. Çarpan doksan x oldu köşede. doksan çarpan var. on yedi bin yedi yüz şu ana kadar kazanç. Bir uzatma daha geldi. Haydi oğlum çok yorma bizi. Bağla Max Win'e. yirmi beş x artı on spin. Ekle babam ekle.
Hop bir uzatma daha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. yirmi beş x daha. Artı on iki spin. Devam. yüz kırk x oldu. kırk yedi de spin var. Bir uzatma daha geldi. Abi uzatmaların artısı verdiği, eklediği çarpanlar. Yani spinlerden ziyade şu çarpanları ekleye ekleye devam ediyor. Bak bir yirmi x daha geldi. Artı on spin. Yani bu oyun max win'e gidiyor ama totalde eklediğinden ziyade bakalım kaç spinde max win'e gidecek. Şu dakikadan sonra onu merak ediyorum artık. yüz altmış x oldu köşe. Sağlam bir ekrana max win'e gidecek. Tabi yine uzatma yapar mı bilmiyorum. iki altı yüz ekledi buradan. Totalde şu an kırk altı binin üzerinde kazanç var. İyi bir ekran bekleniyor şu an. Geldi baba. Yine geldi geldi. Max win'e bağladı. Ekrana bak. yirmi dokuz spinde yetmiş beş bin abi. Max win. Tebrik ediyorum. Geçtik sıradaki Gate of Olympus bin geliyor abi. Olympus'un çocuğu altmış lira vetten geliyor. Bakalım burada ne kazanılmış. Final yapalım abi. Uzatma mı geliyor? Gelmedi.
Elemental power.
Ufak ufak geliyor şu ana kadar. Böyle sağlam bir başlangıç bekliyordum. Böyle kırmızı çarpanlar falan filan. Ama öyle başlamadı oyun. Ama bakalım devamında neler saklı, neler gizli. Ekran güzel. Çarpan yapıştır on iki geldi. Var mı gerisi? Combo devam ediyor gibi. Bir çarpan daha geldi. on dokuz çarpanı yükseldi şu ana kadar. beş altı yüz ekledi buradan. sekiz spin daha gezeceğiz.
beş spin kaldı geride. Boşa taktı yalnız. Son dört spin. Ee, böyle mi bitiyor oyun? Diyeceğim de son spin'e kadar bekleyelim. Biz de acele etmeyelim. Son spin'e kadar umut var dediğimiz olay. Oy, bin x oturmuş abi bak. Tam cümleyi kurarken son spin'e kadar umut var derken iki spin kala bin x oturmuş abi oraya. yüz otuz iki bin ekledi. Hala spin var. Lan son spin. Geldi kum saatleri falan. Top da yapıştır çarp böl bakalım ne var. bin otuz çarpan. Baba ekranın güzelliğine bak. altı yüz on sekiz bin lira ekledi. Şaka mısın? altmış lira betten yedi yüz elli altı bin muazzam kazanç. Tebrik ediyorum. Canlar bugünlük bu kadar. Kazanan tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.